GEBZE'DEKİ PELİTLİ MESİRE ALANI 207 metre uzunluğundaki dev kaydırak ve 7000 kişilik kapasitesiyle Nisan ayında açılıyor. Doğalgazlı mangal alanları ve sosyal donatılarla dikkat çekecek tesis sembolik ücretlerle hizmet verecek.
Gerçekten Gebze'mizde, Pelitli mahallemizde sosyal yaşamın alternatifi olma açısından Pelitli mesire alanımızı da yakında devreye alacağız. Burası mesire alanı kavramının içerisinde çok farklı etkinlikleri de barındıran bir mekan olarak düzenlendi. Türkiye'nin en uzun kaydırak sistemini burada hayata geçirdik. 207 metre uzunluğundaki bu kaydırak insanlarımızın arayışlarını karşılamış olacak. Diğer taraftan 5000 kişinin aktif etkinlik ve 2000 kişinin de dolaylı etkinlik alanı olarak toplam 7000 kişinin yararlanacağı bir tesis. Burada doğalgazla çalışan pişirme sistemlerinden iki tane çocuk oyun alanı, iki tane mescit, iki tane WC alanları gibi birçok zengin sosyal donatı alanlarıyla donatılmış bir yapıyı insanımızla buluşturacağız.